Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Huawei AppGallery sponsorluğunda Kung Fu Saga oynayacağız. Bu arada Kung Fu Saga da videomuzun sponsoru aslında. Oyunu oynarken ilerleyen dakikalarda size Kung Fu Saga ve Huawei AppGallery kampanyalarından bahsedeceğim. Eğer oyuna para yatırıyorsanız bu kampanyaları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Lafı daha fazla uzatmadan Huawei AppGallery ve Kung Fu Saga'ya teşekkür ederim. Hadi gelin oyuna geçelim. Oyun dikey oynanıyor dostlar ve Avrupa Türkiye sunucusu bulunuyor. Yani Avrupa T R Türkçe dil desteği de var. Şimdi gelin oyuna bir giriş yapalım. Oyunun bir sınıfı şu an ama yüksek ihtimal savaşçı sınıfıdır diye tahmin ediyorum. Tasarımı güzelmiş. Oğlum oyunda bayağı sınıf varmış lan. Bir bıçak ustası, iki kılıç ustası, üç mızrak ustası, dört büyücü, beş okçu, altı suikastçı ve cinsiyet seçimi de varmış. Şu an bu gördüğümüz bıçak ustası ama kılıç kullanıyor. Kılıç ustası ne kullanıyor? O da kılıç kullanıyor. Anlamadım. Kılıç ustasıyla bıçak ustası kılıç kullanıyor galiba sadece. İkisinin de aslında boyutları aynı gibi ama karakter tasarımları oldukça tatlı duruyor. Mızrak ustasına bakalım. Mızrak ustası Avatar lan. Avatar'ın aynısı olmuş ha. Kafa ayna gibi parlıyor. Bu mızrak ustasını açabilirim yalnız. Çok tatlı duruyor. Büyücüye bir bakalım. Büyücü de ne kullanıyor elinde onun? Değişik küçük bir asa var. Ama bunun tasarımı da çok tatlıymış. Yani karakter böyle anime ile kartun tarzında bir tasarım hakim. Okçuya bir bakalım abi. Oyunda hem bıçak ustası hem de suikastçı var fark ettiyseniz. Okçu da bildiğimiz klasik okçu. Hemen suikastçıyı görmek istiyorum. Suikastçı bıçak kullanıyordur herhalde. Aynen, sıkıntı yok. Suikastçımız bıçak kullanıyor. Ben büyücü açacağım abi. Son anda son anda vazgeçtim. Aa bakın büyücüde cinsiyet seçimi yokmuş. Her sınıfta cinsiyet seçimi olmuyor. Hazır ayarlar var. Hangi saç tipini sevdim? O kısa saç tipi daha güzel. Saçı da mor yapalım bence. Hemen ismimizi de koyalım. Nice. Oyuna girebiliriz. Bu arada fark ettiğiniz gibi bu oyun otomatik odaklı bir mobil M M O R P G dostlar. Yani A F K olarak iş yerinizde, okulda, telefonunuzu elinize alabildiğiniz her yerde çok fazla ekrana dokunmadan oynayabilirsiniz. Ben bu tarz oyunları çok e, hani ısınamıyorum ama sevenler vardır diye hem böyle sponsorluk geldikçe size önermeye çalışıyorum. Hem de olumlu yönleriyle ön plana çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oyun pay to win'dir değildir. Gerçekten bununla ilgilenmiyorum. Ben hiçbir oyunu pay to win diye oynamamazlık yapmam, onu da söyleyeyim. Yani beni takip edenler bilir. Çok da umurumda değildir. Oyunda şöyle bir şey var mı? Grafik ayarları falan. Oyuncu sayısını arttıralım. Mükemmel yaptık. Her şeyi en yükseğe aldım. Genel ayarlarda ayarlamamız gereken herhangi bir şey yok agalar. Şimdi görevleri yaparak devam edelim. Bu arada arka planda bir indirme de aynı zamanda devam ediyor. Umarım oynayışımıza çok engel olmaz. Ve uzak doğu tarzının hakim olduğunu hem karakter tasarımlarından hem de isimlerden görebilirsiniz dostlar. Arka planda güncelliyor. Neyse, oynayışımıza engel olmasın, bizim için sıkıntı yok. Yetenek animasyonları nasıl acaba? Bakın şuradaki butonları görüyor musunuz? Farm seçeneği var. Yani telefonu açık bir şekilde bırakıp farm seçeneğine tıkladığınız zaman arka planda aynı Metin iki botu gibi kasmaya devam ediyor dostlar.
Güzel yetenek animasyonları gayet yeterli. Bu tarz bir oyunda zaten ekstra bir şey beklemek mümkün değil. Bilerek büyücü açtım. Çünkü ikinci bir seri daha yapacağız dostlar. Yani bu videodan sonra bir video daha çekeceğiz. Büyücünün yetenek animasyonlarının, alan skill'lerinin daha parlak ve güzel olacağını düşündüğüm için yani bir büyücüyü deneyimlemek istedim. Şimdi mesela bir tane daha yeteneğimiz geldi. Ona bir bakalım o yetenek nasıl olacak. Oyunda kostüm mantığı hakimdir, kanat mantığı hakimdir. Genelde bu tarz oyunlarda durum böyledir dostlar. Çok güzel. Bakın bu bir alan yeteneği ve animasyonu da oldukça hoşuma gitti. Sırf bu yüzden büyücü açıyorum ha bu tarz oyunlarda. Aranızda seven varsa lütfen görüşlerini yorumlara yazsın dostlar. Ben zaten görüşlerimi size aktarıyorum burada samimi bir şekilde. Videonun başında da her şeyi söylüyorum. Hani bilginiz olsun. Durduk yere yorumlarda birbirimizin canını sıkmayalım. Seversiniz sevmezsiniz hepinizi anlayabiliyorum. Çünkü bu tarz oyunlar herkese göre olmayabilir ama hani gördüğünüz gibi oynayanı var. Bakın adam kanat almış, binek almış. Yani demek ki bu tarz oyunları da oynayan ve seven çok fazla kişi var. Ben yıllardır M M O R P G oynayan birisi olarak sevenin olduğunu biliyorum. Bir yeteneğim daha gelmiş ama onu göremedim lan tam olarak. Dur. Şu yeteneği bir kullan bir. Kullan bir. Güzel. Doğrudan, doğrudan saldırıyor. Bu da bunu da beğendim. Biz görevimizi yapmaya devam edelim. Şimdiden yüzde altmış yedi indirdi bile. Bakın burada barış seçeneği var. Burada barış seçeneği varsa demek oluyor ki barış olmayan bir seçenek de vardır. P V P alanlarında diğer herkesle savaşabileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca V I P sistemini görüyorsunuz. V I P oyun ücretsiz bir şekilde veriyor mu bilmiyorum ama hani V I P sistemi zaten bir tık oyuna para yatırmayı birazcık zorunlu hale getiriyor gibi bir şey. En azından hani ilk satın alımları yaparak çok daha kolay kasılabilirsiniz. Dostumuza tıklayalım, hızlı yükseltelim. Ulan pet olarak bir tane horoz verdi. Daha önce hiçbir oyunda pet olarak oyun bana horoz vermemişti dostlar. Bu oyun için Huawei AppGallery ve Kung Fu Saga bana sponsor oldu dostlar. İlk başta söylemiştim. Onlara tekrardan teşekkür ederim. Ve bana sponsor olmaya devam ettikleri süre boyunca da Kung Fu Saga ile ilgili arada bir size video atacağım. Tabii ki tüm videolarımız Kung Fu Saga videoları olmayacak zaten. Bunu az çok beni takip edenler bilir. Ama yüksek ihtimal bu bölümden sonra bir tane daha bölüm çekeceğim. Yani yine ilerlememi kaydedeceğim bir bölüm olacaktır. Özel olarak endgame'e gelmeden maalesef P V P videosu falan yapmam mümkün değil dostlar. Bir tane boss geldi ama o boss'u da çok kolay bir şekilde kesiyoruz. Böyle boss'tan kaçsam tıklayarak kontrol edebiliyorum. Tabii ki buradan siz normalde telefondan oynasanız joystick sistemi var dostlar. Oyun bu arada altmış F P S oynanıyor. Hani siz şurada emülatörün, e, kenarında elli altı elli yedi F P S'i zaten görüyorsunuzdur. Ama böyle kontrol ederken altmış F P S'lik bir his vermiyor. Yani bu da demek oluyor ki bu oyunun sistem gereksinimleri çok düşük. Birçok telefon modelinde rahatça çalışır. Ulan adam neler yapmış öyle, şunlara bakın abi. Kanatları mavi mavi, ateşli binekleri var. Biz burada dımdızlak geziyoruz. Acaba bize ne zaman binek verecek? Bu atlama hoplama olayları bu tarz böyle iki buçuk D oyunlarda çok fazla oluyor. Bu oyunda gördüğünüz gibi hani tam böyle serbest üç boyutlu diyemeyiz. Ne karakter böyle üç boyutlu. Yani tatlı olabiliyor bazen. Buna benzer, e, birkaç tane oyun oynamıştım. Ve bu tarz oyunlardaki Asya kültürü hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? O konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum.
Onu da yazarsanız çok sevinirim. Oyundaki beceri sistemine bakmadık. bir, iki, üç, dört, beş tane becerimiz olacak galiba. Ve bu beş beceriyi kullanamıyoruz aynı anda. Burada kaç tane beceri var? beş tane. Burada da altı tane yuva var. Sonradan acaba ultimate tarzında bir yetenek mi gelecek? Kısım ikiye geçtik şimdi. Yani oyunun ikinci kısmındayız. Oo, bir tane eşya verdi. Kullanalım abi. Kostümüm mü benim? O çok güzel bir tane kostüm verdi. Oyunun kostümlerine hemen bir göz atalım hızlıca. Of, bu kostüm çok iyiymiş. Bu nasıl? Bunu da çok beğendim. Bu da güzel. Oo, bu nedense bol ama hoşuma gitti. Ya ben hepsini beğeniyorum ya. Bu da çok güzel. Ohohoho. Abi bu ne böyle? En güzeli bu. En güzeli buymuş. Silahlarına bir bakalım. Böyle silahlarını şöyle bakarsak daha net anlaşılır. Silahlar kostümlerden daha güzel yalnız. Hepsini çok beğendim. Parlak şeyleri çok seviyorum. Buna zaten tıkladığın zaman komple gösteriyor. Bunun da gayet iyiymiş. Formasyon dediği bu arkamızda parlak parlak olan şeyler galiba. Yani oyun gösteriş için bize her şey sağlamış. Çerçeve sohbette gözüken. Bu da sohbetteki kutumuzu, balonumuzu değiştiriyor. Pelerin. Pelerin dediği kanat sistemi gibi bir şey. Ama bu da sağlanmış yani. Oyun kozmetik açıdan anladığım kadarıyla baya bir paramızı emecek. Tabi oyun içi harcamayla da bunu elde edebiliyor olabilirsiniz ama kozmetikler genelde parayla satılır dostlar. Artık oyuna para yatırıyorsanız AppGallery'nin Kung Fu Saga kampanyasıyla yatırmayı unutmayın. Hatta gelin size bu Kung Fu Saga kampanyasından ve Huawei AppGallery'yi nasıl indireceğinizden bahsedeyim. Daha sonra oyunu oynamaya devam edelim. Huawei AppGallery'yi dostlar herhangi bir Android telefona çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Ben indirme linklerini ve Huawei AppGallery'nin Discord sunucusunu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hatta bir tane rehber video da var dostlar. O videoyu kullanarak Android telefonunuza indirebilirsiniz. Tabii ki isterseniz Android emülatörü de indirmeniz mümkün. Yani telefonunuzun olması da şart değil. Gelin bugün emülatörü nasıl indirilir bunu anlatayım. Emülatörden tarayıcıya girdik dostlar. En basit şekilde AppGallery yazalım arama butonuna. Bakın AppGallery çıkıyor. Hemen ilk sayfaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen sol üstte indirme seçeneği var. AppGallery yükle diyoruz. Yine de indir diyoruz. Kesinlikle zararlı bir A P K değil. Bildiğiniz Huawei'nin orijinal uygulaması dostlar. İndirdi, aç diyoruz hemen. Yükle diyoruz. Yükledikten sonra tekrardan aç diyoruz. Gördüğünüz gibi AppGallery'nin uygulama kurma ekranı geliyor. İleri diyoruz, kabul ediyorum diyoruz, izin ver diyoruz. Zaten daha sonra tüm yükleme işlemlerini yaptıktan sonra emülatörünüzün ekranına AppGallery seçeneği geliyor. AppGallery'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi AppGallery açıldı. Buradan AppGallery hesap bilgilerinizi çok rahat bir şekilde oluşturup giriş yapabilirsiniz dostlar. Benim zaten var ama burada en önemli kural H M S Core'u yüklemeniz gerekiyor. H M S Core AppGallery güncellemelerinizi hızlı bir şekilde almanızı ve uygulamadaki tüm yedekleme işlemlerini yapmanızı sağlıyor. Yine kesinlikle zararlı bir uygulama değil, çok basit bir şekilde indirebilirsiniz. Böyle bir uyarı verebilir. AppGallery ilk defa yüklüyorsanız ya da herhangi bir A P K'yı ilk defa yüklüyorsanız ayarlara giriyorsunuz dostlar. Bu uygulamanın bir şeyler yüklemesine izin ver diyorsunuz. Sonra yine aynı şekilde geri deyip yükleme işlemini tekrarlıyorsunuz. Bitti diyorsunuz. H M S Core zaten doğrudan giriş yapabileceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Ben hemen giriş yapayım. Benim zaten Huawei AppGallery kimliğim olduğu için ben hızlıca giriş yapayım. Evet, giriş işlemimizi de yaptık. Ben kendi hesabıma girdim. Hemen şöyle birazcık AppGallery'nin ekranını inceleyelim dostlar. Gördüğünüz gibi burada bakın yeni oyunları sırasıyla dizmiş adamlar. Farklı uygulamaları da doğrudan buradan indirebilirsiniz. Özellikle bazı uygulamalar konusunda AppGallery'de çok daha hızlı güncelleme alabiliyorsunuz dostlar ve bu uygulamanın en güzel şeyi de oyunlara özel indirimler çok fazla oynuyor. Şimdi burada bakın kampanyalar kısmı var. Kampanyalar kısmına tıkladığınız zaman oyunlara özel etkinlikleri ve indirimleri görüyorsunuz. Eğer ki online oyunları oynarken gerçekten para yatırıyorsanız buradan yatırmanız, AppGallery üzerinden yatırmanız büyük avantaj olacaktır. Şimdi kampanyalar kısmına gelmişken videomuzun ana konuğu Kung Fu Saga'dan bahsetmezsek olmaz. Çünkü onun da gerçekten güzel bir kampanyası var. Eğer oyuna para yatıracaksanız bu kampanyayı incelemeden kesinlikle yatırmayın. Şimdi gördüğünüz gibi yeni fantezi macera R P G. Kung Fu Saga bildiğiniz gibi yeni bir oyun dostlar. Dikey olarak da oynanabiliyor ve oyunun içerisinde M M O R P G unsurları olduğu için rekabette bazen para yatırmak gerekiyor. Siz de eğer para yatırarak oynayan bir oyuncuysanız harcamalarınızın boşa gitmesini kesinlikle istemem. Çünkü gördüğünüz gibi yaptığınız harcamalar yüzde on beş bir şekilde Huawei puan olarak iade ediliyor dostlar. Yine açıklamalar kısmına bıraktığım linkten bu oyunu indirebilir ve bu kampanyayı inceleyebilirsiniz dostlar. Tarihler burada yazılı. bir Haziran on beş Ağustos arasında geçerliymiş. Gördüğünüz gibi özel AppGallery hediye paketi bu ücretsizmiş. Bunu direkt kullanabilirsiniz. Teklif birde ne diyor? Tüm oyun içi harcamalarınızda yüzde on beş Huawei puan hediye. Bir Huawei puan bir T L'ye eşitmiş. Yani doğrudan AppGallery harcamalarınızda da Kung Fu Saga harcamalarınızda da bu puanlarınızı kullanabileceksiniz. Aynı zamanda ne diyor? Bu özel AppGallery teklifi tüm Android cihazlar için geçerlidir. Yani emülatörden de oynayabilirsiniz. Samsung cihazdan da Xiaomi cihazdan da fark etmiyor. İlk başta gösterdiğim gibi AppGallery'i indirmeniz yeterli olacaktır. Ayrıca V I P bonus olayımız var. Ayda dokuz bin beş yüz liradan daha fazla harcıyorsanız her ay otuz bir bin dokuz yüz yirmi liraya varan indirim kuponu kazanabilirsiniz. Belki video izleyenleriniz bu miktarlar çok yüksek diyebilir ama dostlar ben de bir M M O R P G oyuncusu olduğum için oyunlara çok fazla para yatıran kişi olduğunu biliyorum. Bu V I P programı da oyuna çok fazla para yatıranlar için uygun bir program dostlar. Ayrıca Discord ailesine katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına yine Huawei AppGallery'nin Discord sunucusunu bıraktım. Yorumlara da sabitlemiş olacağım dostlar. Hop geldim, kaldığımız yerden görevlere devam edelim. Şurada bakalım neler varmış. Baya bir aslında bize şey vermiş ya, ödül vermiş mesaj. bir nokta sekiz milyon indirme ödülü, kayıt ödülü falan fişman.
Kostümümüz çok tatlı oldu ya. Ulan ne kadar babacan bir tiplemesin lan sana öyle, okul lideriymiş. Özel paket. Mesela bu tarz e, satın alımları yaparsanız dostlar ücretsiz veriyormuş. Bunu hemen alayım. Ücretsiz paket güzeldir abi. Yani ilk satın alımlar her zaman sizi çok daha hızlı geliştirecektir. Yani şu etrafımda bakın bir çiçek gibi bir şey döndü ya. O yetenekten bahsediyorum. O yetenek de oldukça tatlı. Yan görevlerimiz falan geldi. Geliştirme yolu. Neyse sıkıntı yok, onu yaparız ya. on seviye yükselt abi. Bunu da on seviye yükselt. Param ne kadarsa yüksel. Bunları şimdi hani yükselttiğinizde çok bir şey fark etmiyor gibi görünebilir ama oyunda böyle endgame'e yaklaştıktan sonra bazı zorlayıcı bosslar olacak dostlar. Onun için oyun sizden gelişim talep edecektir. Adamın bineğine bak abi. Ekranı kaplıyor. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Adamın bineği ekranı kaplıyor. Abi ne kadar garip, şimdi de eşek verdi lan. Yani o çöp çatanlık sistemi. Dostlar oyundaki kızlarla veya kız taklidi yapan erkeklerle tanışmak istiyorsanız bu çöp çatanlık sisteminde kullanabilirsiniz. Bu tarz oyunları özellikle yabancı ülkelerdeki, hatta yabancı ülkeler demeyeyim, Asya'daki kızlar çok fazla oynuyor. Emülatör, emülatörde ufak bir hata var ama oynayışıma engel değil, o yüzden emülatör değiştirmeyeceğim. BlueStacks kullanıyorum ama BlueStacks bazen kafayı yiyor ya. Gerçekten kafayı yiyor. Kısım üçe geçmişiz. Herkes buz kılıcı bir şeyler dedi, okuyamadan kaçırdım. Şu etraftaki butonlar bazen çok can sıkıcı olabiliyor gerçekten. Çok can sıkıcı olabiliyor yani. Bunları kapatamıyor muyum ben? Kapatabilsem çok daha güzel olur. Heh, kapatabiliyormuşum. Buna tıkladığım zaman hepsi kapanıyor. Dünya kutsal asker diyor. Burada bir parça yapmışız. Bunların hepsini tamamlayacağız anladığım kadarıyla. kırk sekiz seviyeye çok az kaldı. Ve yüksek ihtimal bu görevden sonra kırk sekiz olacağız. Olduk mu? Olduk. Ve kanadımızı taktık. Bakın arkamda kanadım var. Çok tatlı oldu ha. Şu an tam nasıl desem M M O R P G karakteri oldum yani. Aslında kostümüm de güzel de sanki orijinal görünümdeki kostümüm daha iyi gibi. Kostüm saç stilimi de değiştirmiş. Benim kendi seçtiğim saç stili zaten bence daha güzel. Evet neyse dostlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bölüm ikide görüşmek üzere. Kanadımızı aldık. Buradan sonra da artık ne alacaksak onu görmek için oynamaya devam edeceğiz. Tekrardan Kung Fu Saga ve Huawei AppGallery'e video sponsor olduğu için çok teşekkür ederim. Oyunun indirme linkini ve kampanya linklerini, Huawei AppGallery'nin Discord sunucusunu hepsini açıklamalar kısmına bıraktım dostlar. Göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.